Nurdan Ozan sormuş. Atatürk'ün ardında Yaradan'ın desteği vardı. Acaba Yaradan'ın stratejik olarak dünyanın merkezinde yer alan Türkiye için gelecek planları olabilir mi? Varsa nasıl bir plan olabilir?
Yaradan şüphesiz. <laughs> Yani Atatürk gibi bir adamın arkasında olmaması mümkün değil. Ama Yaradan tüm yaratılışın arkasında. O şekilde düşünmemiz lazım. Yani Yaradan tüm yaratılışın arkasında ve şüphesiz yaratılışta da öyle insanlar devreye sokuyor ki çığır attırıyor. Yani yürümektense bir ulusu sıçratıyor mesela, örnek veriyorum. Bizim için özel bir yer var mı? Bizim için özel bir yer maneviyatta. Eğer gerçekleştirirsek özel bir durum var. Gerçekleştiremezsek ızdıraplı bir yol var. Bizler için açık konuşmak gerekirse. Yani bizim elimizde olan Türkiye'nin maneviyatta önemli bir rolü var. Halk olarak da, ulus olarak da önemli bir rolümüz var. Gördüğünüz gibi, o biraz önce dediğim gibi hasbelkader Atatürk bizi alıp da tüm bu Orta Doğu kültüründen, Orta Doğu zihniyetinden böyle boşuna çıkartmadı. Ve o Orta Doğu zihniyetinden açık konuşayım, hiçbir şey olmayacak. Suriye'de, Irak'ta, Ürdün'de, Filistin'de yaşayan Araplar olsun, hiçbirinden hiçbir şey olmayacak. Ya maneviyatı oturup benim dizimin dibinde ya da Bnei Baruch'un dizinin dibinde öğrenecekler. Başka bir yerleri yok. Olmayacak da, açık konuşayım. O yüzden yerimiz önemli mi? Önemli. Bugün hasbelkader Farsça İran'a da maneviyat öğretmiyoruz.
Daha önce Doktor Michael Laitman'dan şey duymuştuk rehberim. Yani Türkiye'nin Batı, Doğu ve işte Kuzey kısımlar Rusya için falan hep böyle bir köprü görevi göreceği manevi açıdan.
Hı.
Bütün halkları birbirine bağlayacağı bir görev taşıdığını söylemişti.
Aynen.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz rehberim?
Aynen. Öyle, tam merkezdeyiz ve ayrıyeten farklı bir milletiz. Yani ne Afrikalıyız, ne Batılıyız, ne Rusuz, ne Orta Doğuluyuz. Farklı bir şeyimiz var, yapımız var. O yüzden Avrupalı gibi olamayız. Mümkün değil yani. Araplar gibi hiç olamayız, o da mümkün değil. Ruslar gibi zaten olamayız. Çinliler gibi, Asyalılar gibi falan da öyle olamayız. Gerçekten ayrıcalıklı bir durumumuz var Türkiye olarak, Türkler olarak da. Göreceksiniz ki eğer doğru kullanırsak bunu ilerleyebiliriz. Bu birçok şey de öyle biliyorsunuz, topraklardan Yunus Emre geçti, Mevlana geçti, İbn Arabi ta İspanya'dan yürüyerek boşuna Türkiye'ye gelmedi. Kendisi Arapken Arapların arasında Kuzey Afrika'da da Orta Doğu'da da kalabilirdi. Yani niye bir de ekstra buraya gelsin ki?
Peki rehberim, eskiden mesela toplumu ilerletmek açısından çok önemli isimlerin ortaya çıktığını görüyoruz. İşte Atatürk olsun, ne bileyim Gandhi olsun gibi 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 bir sürü isim var ortada. Problemleri çözmek açısından bir birey öne çıkabiliyordu. Bizdeki işte bu bağ vasıtasıyla, çoğunluk vasıtasıyla sanki toplum ileriye gidiyor gibi. Böyle bir değişim söz konusu mu toplum içerisinde? Yani artık bu gibi insanlar çıkacak mı bizi ilerletebilecek, yoksa toplum topyekün mü hareket etmek zorunda?
Her halükarda rehber olması gerekecek ama yukarıdan aşağı değil, toplumun altından gelişim olacak. Yani hükümetlerin başındaki adamlardan hiç kimse bir şey beklemesin. Ne Avrupa'da, ne burada, ne Rusya'da, şurada, burada. Manevi gelişimimiz yine bireysel rehberler ve aşağıdan, toplumun uyanışı aşağıdan olacak. Yukarıdan değil.